Ya.
Arkadaşlar.
O ne çok güzel olmuş ya.
Evet anneciğim, bu kez.
Süs mü bunlar?
Evet, tadım kısmını videonun başında yapıyoruz arkadaşlar.
Anne ister mi bunu?
Hayır anneciğim, yiyeceksin, tadına bak, dondurma gibi çok güzel tatlı. Hadi bak bakalım.
Arkadaşlar yeni Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Hadi anneciğim, tadına bak bakalım.
Tamam.
Nasıl anneciğim? Çikolata da var içinde.
Çok güzel.
Afiyet olsun anneciğim. Çok güzel. Ve şimdi tarifimize geçelim.
Geçelim.
Bir tane büyük muzum var arkadaşlar. Ufaksa muzlarınız 2 tane kullanabilirsiniz. Veya kalabalık bir aileyseniz arkadaşlar 2 muz da kullanabilirsiniz. Bir muza 2 yemek kaşığı kakao kullanacağım arkadaşlar. 2 muza 4 yemek kaşığı kakao olur o zaman. Ölçüleri çoğaltıp azaltabilirsiniz. Aile sayınıza göre. Hemen muzumu doğradım. Ve hemen tabağıma alıyorum. Ve derin dondurucuda donduruyorum. Muzlarım dondu arkadaşlar. 1,5 saattir buzdolabında. Tabii yapmadan önce 2 dakika oldu ben bunu çıkaralı. Bakın buz ama yapışıktı. Hemen direkt atmayın dolaptan çıkarır çıkarmaz. Robotumuzu zorlamayalım. Aynı limonata yapar gibi arkadaşlar. Donmuş portakalından limondan yapıyoruz ya. Onun videosu da var. Bakmak isterseniz. Limonatam da çok güzel olmuştu. Muzlarımı aldım. 2 yemek kaşığı kakaom var arkadaşlar. Fazla dolu dolu değildi. Normal 2 yemek kaşığı. Ve hemen robotumu çalıştırıyorum. Biraz daha olması gerek. Bakın dondurma gibi çok güzel oldu şimdiden. Çok güzel de koktu kakao dondurma gibi arkadaşlar gerçekten. Biraz daha çalıştıralım. Ve bu kadar yeterli. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu kıvamı arkadaşlar. Hemen içindeki bıçağı çıkaracağım ben. Ve biraz damla çikolata kullanmak istiyorum. Tabii ki isteğe bağlı.
Bir tatlı kaşığı yeterli olur. Hemen servis yapalım. Bakın çok güzel kıvamı. Tamamdır arkadaşlar. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Diyet yapanlar için de çok uygundur. Şekersiz. Harika. Dondurma tadında çok güzel bir muzlu tatlı arkadaşlar. 2 dakikada hazır sürede hazır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Deneyecek şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.